Selamlar herkese. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Nasıl gidiyor? Mikro TYT AYT geometri denemelerimizin dördüncüsüne geldik. Bilmeyenler için hemen şöyle kısaca bir özet geçiyorum. Her hafta ben senin karşına 5 tane soru çıkartıyordum. Ta ki bugün 6 tane soru çözmüş olacağız. Tamamen sen konu çalışırken eksik olduğun konulara ait soruları göreceksin ve bir nevi aslında paralel konularında ne yapmış olacaksın? Derslerini planlayacaksın. Peki bunları niye yapıyoruz? Bunları tamamen geometri bol soru çözme içindir. Denemelerimiz soru bankamızdan, bu arada bunu da söylemiş olayım. Soru bankamızın simülasyon testleri var. Mavi yeşil testleri var. Mavi kavrama, yeşil pekiştirme testleri. Sonda da zaten genel tekrar turuncu testleri var. Dolu dolu bir kitap var. Bu kitabı da kullanmak istemiştim. Zaten size de söylemiştim. Ne yaptık? Mikro denemelerimizi bu kitaptan hazırlıyoruz. Hemen hazırsak aşağı inip videoyu beğeni bırakırsan beni çok büyük desteklemiş olursun. Şimdiden desteklerin için çok teşekkür ederim. Ve sizlerden gelen öyle güzel yorumlar var ki beni çok mutlu ediyor. Bu yorum atan herkese çok teşekkür ederek gelsin bakalım sorularımız. Şöyle bakıyorum. İlk sorumuz bir katı cisim sorusu. İkinci soru çember. Üçüncü soru analitik geometri. Yani böyle ilk sayfa AYT'msi gibi değil mi? İkinci sayfaya geçiyoruz. Tam bir TYT gelmiş oluyor. Yani ilk sayfa AYT, ikinci sayfa TYT ama son soruya dikkat et. Son soru AYT. Bu sefer trigonometriden bir soru çözmek istedim. Ve yavaş yavaş çünkü AYT'ye de alışmamız gerekiyor. O zaman gel hadi birinci soruyla başlayalım. Bak birinci sorumuz şöyle. Biliyorsun ki şekildeki cisim yarıçapı 9 birim olan bir yarım küreden yarıçapı 6 birim olan bir yarım kürenin kesilip çıkartılmasıyla elde edilmiştir. Süper. Sonra elde edilen bu cismin alanı kaç pi birim karedir? Öncelikle yarıçapı R olan bir kürenin hacmi nedir? Hacim eşittir. V küre olsun, hatta V küre yazalım. Ne diyorduk? 4 bölü 3 pi r küp diyorduk değil mi? Bak 4 bölü 3 pi r küp. Peki alanı neydi hatırlarsan? Alan eşittir 4 pi r kareydi. Bak bu ikisini önce öğreneceksin. Bunu bileceksin. Zaten iki tane özelliği var kürenin. Şimdi şunu düşün. Ben yarıçapı 9 birim olduğunu söylüyorsam bak merkezi belirledim. Kırmızının uzunluğu 9. Fakat içindeki siyahın uzunluğu nedir? Bak şurada ne vermiş? 6 birim vermiş. Burada aslında soruyu çözerken önce büyük yarıçap sonra küçük yarıçapa odaklanacağız. Peki bu ikisini nasıl kullanalım biliyor musun? Gel şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki mesela şuraya 9 olması için ne yazarsın? 3 yazarsın. Normalde tepeden baksaydım bak cismin alanı demişti ya. Tepeden baksaydım şöyle bir simit halkasını görecektim değil mi? Peki bu simit halkasının alanını nasıl bulursun? Tüm alandan, dairenin alanından ortadaki dairenin alanını çıkartırsın. Yani merkezi belirledim. Büyük yarıçapa büyük R diyelim. Küçük yarıçapa da küçük R diyelim. Ne yapacağım?
Pi büyük R kare eksi pi küçük R kare. Pi parantezinde büyük R kare eksi küçük R kare bana sadece üst tarafı vermiş olacak. Versin bakalım. Pi çarpı 9'un karesi 81. Eksi 6'nın karesi 36. Parantezi aldım. Cevabım pi çarpı 11'den 6 çıktı 5. 7'den 3 çıktı 4. 45 pi sadece üst taraf geldi. Peki ya şimdi bunun bir de şurada bir iç tarafı var. Yani iç tarafta yarım kürenin yüzey alanı var. Aynı şekilde dış tarafta da bu sayede yarıçapı 9 olan yarım kürenin de yüzey alanı var. Bu ikisini ne yapacağım? Toplayacağım. Sonra ekstra bir de 45'e ekleyeceğim. O zaman hesaplayalım. Önce kürenin içine bakalım. Bak A iç diyorum. A iç eşittir. 4 pi r kare bak. 4 pi r kare. Yarıçapımız burada 6. Yani 36. Yalnız yarım olduğu için kaça bölüyorum? 2'ye bölüyorum. Peki 4 ile 2 sadeleşsin. Burada 2. 2 ile 36'yı çarptın. 72 pi içerideki bölgenin alanı. Peki bunun bir de dışı vardı. A dış diyorum şu şekilde. Burada da yarıçapımız 9, bunu unutmuyorsun. 4 pi 9'un karesi 81. Yine yarım olduğu için 2'ye böldüm. Yine 4 ile 2'yi sadeleştiriyorum. 2. 2 çarpı 81 nedir? 162 pi geliyor. Şimdi sadece şuna odaklan bak. 162 pi, 72 pi ve 45 pi. Bu üçünün toplamı bize cevabı verecek. Toplayalım. 162 pi artı 72 pi artı 45 pi. 5, 2 daha 7. Sonunda 2 var. Topladım 7 artı 2 9. Sonra 16, 7, 4. 7 ile 4 topladım zaten 11 yapıyor. 16 ile eklediğimde 27 yaptı. 279 pi aradığımız cevap olur. Yani cevap A seçeneğidir. Birinci soruyu bu şekilde ne yaptık? Çözmüş olduk. Geçelim o zaman ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda cetveller verilmiş. Tam ekran görelim sorumuzu. Cetvellerin içerisinde bak dikkat ettiysen 0'dan 100'e kadar 100 santim, tamam mı? Peki bir cetvel var. Şekil 2'de ise bu cetvele ve birbirine teğet olacak şekilde ABCD merkezli 4 adet çember çiziyormuş. Çemberlerin merkezlerini birleştiren doğru cetveli E noktasında kesmektedir ve bu doğru cetvel ile 30 derecelik açı yapmaktadır. Bir dakika şimdi 30 benim tanıdığım bir açı. 30 60 90 üçgenini burada kullanabilirim. Ama en küçük çemberin yarıçapı kök 3 veriliyor, x soruluyor. Gel ne yapalım biliyor musun? Şöyle yapalım. Ben sadece şekle yaklaşıyorum. Şekil, sen ve ben varız. Süper. Bak şimdi. Gel şuradan en küçük yarıçapımız kök 3 ise şuradan merkezden teğete ne oluyordu? Dikiniyordu. Kök 3'ü şuraya yazdım. Sonra dedim ki 30'un karşısı kök 3 ise şuraya kadar da kök 3 yarıçaptan dolayı. 30'un karşısı kök 3 olduğunda 90'ın karşısı komple ne olacak? 2 kök 3 olacak. Görüntüye çok aldanma. Şurada kök 3 birim varsa şu kalan da ne olmak zorunda? Kök 3 olmak zorunda ki 90'ın karşısı 2 kök 3 olsun. Bitmedi. Şimdi C'den attığım dike dikkat et. Buraya A yazsam bu da A olacak. Değil mi? Yalnız 30'un karşısı bak şimdi 30'un karşısı A ise 90'ın karşısı da tam şuradan itibaren komple ne olacak? A olacak. Aynı mantık burada da geçerli çünkü bak A'ya 2A olması için A'sı burada, geri kalan A olacak. Zaten A ortaya çıkmış oluyor. Bak buraya da kök 3 yazınca kök 3 kök 3 2 kök 3. Bir de burada var 3 kök 3. A demek ki 3 kök 3'müş. Bitmedi. Devam ediyoruz. Şimdi renk değiştiriyorum. B'den bu kalemun gibi şöyle dik attım. B'den dik attım. Aynı şekilde şuraya da küçük B harfi, küçük B harfi desem. Sonuçta dikkat et. Şunda A olduğunu biliyoruz ya. Biz zaten A'yı 3 kök 3 bulduysak 1, 2, 2 tane 3 kök 3 ne yaptı? 6 kök 3. 1, 2, 3 kök 3 de burada var. Toplam 9 kök 3 olmuş oldu. Yani şuradan itibaren dikkat et. 9 kök 3 var. Aynı olay bunun için de geçerli değil mi? Bak şimdi 90'ın karşısında 30 derece var. Pardon, 30'un karşısında B var. 90'ın karşısında 2B olmalı. B'si buradaysa geriye kalan ne olacak? B olacak. Ben zaten o geriye kalan ne buldum? 9 kök 3 buldum bak. Şuradan itibaren aynı mantıkla şuraya B diyorum. B'yi ne buldum? 9 kök 3. Şimdi yerine yazacağım aynı şekilde. Bak şurada 9 kök 3 var. Bu da 9 kök 3. A'dan bir dik atalım. Hadi buraya da C diyelim. Bu da C olacak. Aynı mantıkla iyi izle şimdi. C burada var. Şunun tamamı 2C olacak. Bir tane C buradaysa şuradan itibaren komple ne olacak? C olmalı. O zaman onu da yazalım. Bak şöyle geldim. Şuraya da ne yazacağım? C yazmış olacağım. Peki bunu hesaplayalım. 9 kök 3, 9 kök 3, 18 kök 3 var. Şuradan itibaren de bak ne var burada? 6 kök 3 burada. 3 kök 3 de burada 9 kök 3. Yani 1, 2, 3 tane 9 kök 3 var. 27 kök 3 olmuş oluyor C. Demek ki C'ye 27 kök 3 yazınca, şuraya da 27 kök 3 yazınca, tabii ki dur düzeltiyorum. Aslında 30'un karşısı 27 kök 3 ya. Şimdi 60'ın karşısını konuşacağız. Yani şu çizdiğim dik üçgene dikkat edersen 30'un karşısı 27 kök 3 ise 60 derecenin karşısı yani L'den E'ye kadar 27 kök 3'ün kök 3 katı bak. 27 kök 3'ün kök 3 katı ne yapar? Kök 3 kök 3 3 yaptı. 3 çarpı 27 81. Peki ya sana bir soru. Şuradan ben mesela x ile 81'in toplamının 100 olduğunu bilmiyor muyum? Biliyorum. Demek ki cevabımız, bak şöyle ekranı artık küçülttüm. Burada 81 artı x'in 100'e eşit olduğunu biliyorum. X eşittir nedir? 19'dur ve aradığımız cevap E seçeneğidir. Bence tam bir deneme sorusuydu. Tane tane bütün her yeri bize buldurdu ve soruyu çözdürdü. İkinci soruyu da bitirdim. Geçiyorum üçüncü soruma. Analitik geometri sorusu. Dik koordinat düzleminde dik yamuğu aşağıda verilmiştir. Ve merkezden geçiyor bak, y eşittir 4x bölü 3 doğrusu. Bir tane A ve C'den geçen başka bir doğru var. Dik kesişiyor bunlar. Hatırlarsan dik kesişen doğruların eğimleri çarpımı eksi 1 olacak. Sonra A ve C köşeleri de D doğrusu üzerindedir. OBC üçgenin çevresi 12 birim. OBC yani renkli üçgen, dik üçgen çevresi 12. D doğrusunun denklemi istenmiş. Peki ben sana bir soru sorsam.
Bir grafikte yani x ekseni ve y ekseni verilen bir dik koordinat sisteminde ben diyelim ki şöyle bir doğru çizdim. Bu doğrunun eğimi nasıl bulunuyordu? X ekseniyle yapılan açının, yani x ekseniyle pozitif yönlü yapılan açının tanjantı bana eğim veriyordu. Alfa dersem tanjant alfa eğim. Hatta y eşittir mx artı n doğrusunda x'in katsayısı bize neyi veriyordu? Eğimi veriyordu. Y yalnız bırakılmış. X'in katsayısı 4 bölü 3 değil mi? Demek ki şuraya ben şurayı sileyim dur. Şuraya ben nokta açısı desem. Bu nokta açısı alfa olsun mesela. Tanjant alfa eşittir 4 bölü 3 müdür? Evet. Yani ben mesela şu doğruya D1 doğrusu, şuraya doğruya D2 doğrusu desem. D1 doğrusu diktir D2 olduğu için eğim 1 çarpı eğim 2 ne olmalı? Eksi 1 olmalı. Bu bilgiyi bileceksin bak. Doğrular dik verildiğinde eğimler çarpımı nedir? Eksi 1'dir. Hatta şunu şöyle güzelinden boyayalım bak. En sevdiğim kısım boyama. Bu arada boyama demişken en sevdiğiniz rengi yorumlara yazın da ben de hani benle aynı fikre mi sahipsiniz? Yani içinizde benim beğendiğim rengi beğenen var mı? Benim beğendiğimi ben beğenmem. İsmail YK şarkısı gibi oldu. <laughs> Neyse. Şimdi doğrular dikse eğimler çarpımı eksi 1 olacak. Ben o zaman şöyle bir şey yapsam. 4 bölü 3'ü hani Z kuralından yamuğu niye veriyor sana? Gel burada diyor bir Z kuralı kullan diyor. İç ters açılar birbirine eşit ya. Aynı tanjant alfa o dik üçgen içinde geçerli değil mi? Evet. Yani şuraya ben 4K yazsam buraya da 3K yazacağım. Tanjant ne demekti? Karşı bölü komşuydu. Karşısında ne var? Bak karşısında 4K, komşusunda 3K. Peki 3K 4K. Aman kitabı düşürdük dur. Aman aman aman. Nazar değdi görüyor musun? Ya da çok mu bağırdım, ne oldu? Heyecanlandım. Sizlere ders anlatırken çok heyecanlanıyorum. 3K 4K şurası da ne olacak? 5K olmuş olacak. Peki bunu yaptık. Biz bunun bir çevresini biliyoruz. Yani 3K artı 4K artı 5K eşittir 12. Peki bunun hepsini toplasam 9 ile 3'ü topladım. 12K 12 eşitse K buradan 1 gelecek. Bir dakika bir dakika. K'yi 1 biliyorsam artık C noktasının koordinatını biliyorum demektir değil mi? Çünkü 4 var burada. Y ekseni üzerinde ise 0'a 4 olacak. Tamam. Peki eğimimiz neydi? Bak bir tane eğimin 4 bölü 3 ise diğer eğimin 4 bölü 3 ile eğim 2 çarpılmış eksi 1 olmuş. Eğim 2 de buradan eksi 3 bölü 4 olmaz mı? Oba bak bak bak. Aslında sen burada şu an neyi buldun biliyor musun? Bak şöyle göstereyim. Bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemini buldun. O zaman gel yazalım. Bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemi nasıl yazılıyordu? Y eksi 4 eşittir eğim çarpı x eksi 0. Yani x'i kesen y'yi kesen noktalar üzerinden yapacağız. Yani bir nevi aslında x'i kesen demeyelim de noktanın koordinatı gibi düşün. Koordinatımız var, eğimimiz var. Y eksi y'si eşittir eğim çarpı x eksi x'i. Tamam mı? Peki bunu düzenlersem 4y eksi 16 eşittir eksi 3x artı 0 değil mi? Yazmaya gerek yok. Peki eksi 3x'i karşıya alalım. 3x artı 4y eksi 16 eşittir 0. Aradığımız cevap olur. Var mı şıklarda? 3x artı 4y eksi 16 D seçeneğinde beni bekliyor. Ve 3. soruyu bitiriyoruz. Hemen geçiyoruz 4. sorumuza. 4. soruya bir yaklaşalım. Şekil 1'de gösterilen ABCD karesi D köşesi etrafında saat yönünün tersine. Saat yönümüz negatif yöndü. Saat yönünün tersi pozitif yöndü. Şuraya pozitif yapalım. Şekil 2'deki gibi gösterilen diğer kareyi elde etmiş. Yani A üstü, B üstü, C üstü, D. Peki 15 derece dönüyorsa şurası 15 derece olacak. Peki karenin köşegenini sana sormak istiyorum. Hatırlıyor musun? Karenin köşegeni ikizkenar dik üçgen oluşturduğu için 45 45 90 üçgeni oluşturacak. Hem açıortay olacak şöyle. 45 45 burada var. 45 45 burada var. Peki orada şunun 45 olduğunu biliyorsan 15'in yanına ne yazarsan toplam 45 olur? Tabii ki tabisi 30 derece. O 30'u yazdın. 90, 30, 60 derece çıktı. Peki A üssü noktasının BD köşegenine en kısa uzaklık. Bir dakika, bir dakika. En kısa uzaklık nedir? Her zaman dik uzaklıktır. Bak bunu unutmuyorsun. Bir noktanın diğer bir doğruya en kısa uzaklık dik uzaklıktır. Bak o zaman buna göre ben A üssünden şöyle bir dik atsam. Şuraya ben ne yazacağım? 2 kök 3 yazacağım. Peki 30'un karşısı 2 kök 3 ise 90'ın karşısı 4 kök 3. Bu sayede karenin bir kenarı ortaya çıktı. 4 kök 3 burası. 4 kök 3 burası. 45 45 90 üçgeni sana ne sağlıyordu? A, A, A kök 2 özelliğini. Yani demek ki şu köşegen ne olmalı? 4 kök 6 olmalı. 4 kök 6'yı buradan yazdım. Bitmedi. Sonra diyorum ki ben 30'un karşısında 2 kök 3 diyorsam 60'ın karşısı ne olmalı? 2 kök 3'ün kök 3 katı 6. Sonra 60'ın karşısında 2 kök 3 var şurada. 30'un karşısında 2, 90'ın karşısında 4. Yani bütün kenarları 30, 60, 90'la buldun. Sonra KB uzunluğu istenmiş. KB'ye şöyle x desem. Sana şöyle bir soru sorsam. Buradaki köşegen buradaki köşegenle aynı değil mi? Aynı. O zaman gel 4 kök 6 uzunluğunu 6 artı 2 artı x'e eşitle. 8'i karşıya negatif olarak yollasan 4 kök 6 eksi 8 aradığımız x uzunluğuna eşit olmuş oldu. Ve şıklara baktığımızda cevabımız A seçeneğidir. Dördüncü sorumuzu da bitirdik. Geçiyorum 5. soruma. Bir kenar uzunluğu 2 artı kök 2 birim olan ABCD karesi biçimdeki karton şekildeki gibi kesilerek düzgün sekizgen elde edilecekmiş. Düzgün sekizgen bir dış açısını hemen hesaplıyorum. 368'e böldüğümde bütün dış açılar birbirine eşit olacak tüm çokgenlerde. Tüm düzgün çokgenlerde desem daha güzel. Peki o zaman dış açısı 45 derece. Kareden mavi boyalı üçgenler kesilip düzgün sekizgen elde ediliyor. Daha sonra kesilen 4 parça üçgen hipotenüsleri doğrusal üst üste gelmeyecek ve aralarında boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki gibi yapıştırıyor. Yani yandaki gibi. KL uzunluğu nedir diyor. Öncelikle biz şunu biliyoruz değil mi? Dış açısı bak şu. Önce düzgün sekizgeni ben sana şöyle göstereyim. Şu yeşille çizdiğim düzgün sekizgenin kenarları. Bak şöyle çiziyorum.
Çizdim. Son olarak şunu da çizeyim. Tamam. Şimdi dış açıları gösteriyorum. 45 derece, 45 derece, 45, 45, 45, 45, 45, 45. Şimdi şöyle düşünelim. A yazsam, A yazsam A kök 2 olacak değil mi? 45, 45, 90'dan dolayı. Çünkü bu bir kare olduğu için C köşesi, D köşesi, A köşesi ve B köşesi 90 derece. Hepsine bunu sağlasam. Bak hepsine A, A, A kök 2 yazdım. Aynı şekilde A, A, A kök 2 yazdım. Düzgün sekizgenden dolayı her yer ne olmalı? A kök 2'ye eşit olmalı. Bütün düzgün çokgenlerde bütün kenarlar birbirine eşittir. Peki bize DC uzunluğunu vermiş. Bak şimdi DC neresi? DC şurası. Yeşille boyadığımda A var, A var, A kök 2 var. Bunu ben 2 artı kök 2'ye eşitlesem A buradan ne geliyor? Bak fark ettiysen 2A artı A kök 2 eğer 2 artı kök 2'ye eşitse A buradan 1 geliyor. Bir dakika şimdi. A'yı 1 bulduysan şimdi iyi izle. 1 burada, 1 burada, kök 2 de burada. Bak kök 2, kök 2, kök 2. Yalnız L'den dik atsam hani ikizkenar dik üçgendi ya bu. Şurası kök 2 bölü 2, burası da kök 2 bölü 2, şurası da kök 2 bölü 2. Sadece muhteşem üçlüde yani ikizkenar dik üçgende muhteşem üçlü dik iniyordu bak bunu unutma. 90'dan 90 indirdik ama yani ikizkenar dik üçgeni olduğu için muhteşem üçlü oluşmuş oldu. Tamam. Ya da şöyle düşünebilirsin. İkizkenarlık var, dik indirdim. Tabanı iki eş parçaya bölecek. Yani dakiyi de söyleyebilirsin burada. Peki şu bir dik üçgen mi? Evet. Bu dik üçgeni gel temize çekelim. Şöyle bir dik üçgen çizdim. Şurada bir kök 2 bölü 2 var. Burada 1, 2, 3 tane kök 2'ye kök 2 bölü 2 ekleniyor. 6, 7 kök 2 bölü 2. Şuraya da x desem. KL uzunluğunu istiyor ya bizden. Buradan Pisagor teoremi bize der ki x'in karesi eşittir 7 kök 2'nin karesi 7 kere 7 49. 49 çarpı 2 bölü aşağıda da 2'nin karesi 4 artı kök 2 bölü 2'nin karesi nedir? 2 bölü 4. Bu ikisini toplasam bak 49 ile 2'yi çarpsam 98 yaptı. 98'e 2 ekledin, dikkat et buraya. 98'e 2 ekledin 100. 100 bölü 4 nedir? 25'tir. Hangi sayının karesi 25'tir? Tabii ki 5'in karesi 25'tir. Aradığımız cevap 5 kök 2 değil aman aradığımız cevap C seçeneği olmuş oldu. Anlaşıldı mı? Yani buradaki amacımız tamamen rasyonelle başlayan süreci tam sayıyla noktalamış olduk ve 5. soruyu bitirdik. Evet, 5 de bittiğine göre hadi gel son sorumuza bakalım, biraz yaklaşıyorum. 3 tane kosinüs kare x artı 4 tane sinüs kare x bölü 4 sekant x eksi kosinüs x. Sekant demek 1 bölü kos demektir bak. Şöyle düşün. Sekant x şöyle kosekant x yazmak istiyorum. Şöyle ben hemen hızlı bir şekilde sana şunu göstereceğim. Bak. Yeşile dikkat et, S var. Kırmızıya dikkat et, C var. S varsa C vardır, 1 bölü kos.
C varsa S vardır. 1 bölü sin. Bunu bileceksin. Sonra sinüs kare x ile kosinüs kare x neye eşit olacak? 1'e eşit olacak. Bunu da bileceksin. Sorularda bunları kullanacağız. Peki şimdi bak şu ifadeye bakar mısın? 3 tane kos kare x, 4 tane sin kare x. Gel biz bunu 3 tane kos kare x artı 3 tane sin kare x yazalım. Artı sin kare x yazalım. Yani 4 tane sin kare x'i sanki 3 sin kare x artı sin kare x şeklinde parçaladığımı düşün. Herhangi bir değişiklik yapmadım yani. Peki sadece şuraya bak. Şuna şuna bakmanı istiyorum. Her yeri 3 ile çarpsan aslında burası 3, neymiş? 3 parantezinde sin kare artı kos kareymiş değil mi? Bak o zaman 3 parantezinde sin kare x artı kos kare x artı sin kare x bölü sekantı da artık yazmaya başlayalım. 4 çarpı 1 bölü kosinüs x eksi kosinüs x. Yukarıda zaten 3 artı sin kare x'in var. Aşağıda da payda eşitlesen 4 eksi kos kare x bölü kos x geldi. Peki sana bir soru. Kosinüsü bak dikkat et. Sin kare x'i hatta yalnız bıraksam 1 eksi kos kare x yapmıyor mu? Yapıyor. Peki o zaman sadece şuraya bakmanı istiyorum bak. Hatta onu şöyle göstereyim. 4 yazıyor ya burada. Ben bunu 3 artı 1 eksi kos kare x yazsam kim bana bir şey diyebilir? Kimse diyemez değil mi? İşte bak yukarıda 3 artı sin kare x'in var. Aşağıda da 3 artı 1 eksi kos kare x'in var. Aşağıda da kosinüs x'in var. Şimdi sadece boyadığım yere dikkat et. Bak sarıyla boyuyorum. 1 eksi kos kare x, 1 eksi kos kare x. Bunu gördüğüm yere direkt sin kare x yazabilirim. Yazalım. Bak şimdi 3 artı sin kare x bölü burada da 3 artı sin kare x bölü kosinüs x. Peki ben bunu ters çevirip çarpsam bak 3 artı sin kare x çarpı kosinüs x bölü 3 artı sin kare x. Bunlar birbirini ne yapıyor? Götürüyor bak, parantez gibi düşün. Parantez parantez sadeleştiriyor. Demek ki cevabım direkt kosinüs geldi. Bak o kadar yazı yazıyor ve cevap kosinüs geldi. Şıklara baktığımızda cevabımız B seçeneğidir. 6. sorumuzu da noktaladığımıza göre şöyle bakalım, gerçekten çok güzel sorular çözdük. Bence benim en beğendiğim soru ikinci soru ve birinci soruydu diyebilirim. Senin hangi soruları beğendiğini de tabii ki yorumlara bekliyorum. Bana yorum atarak destek olabilirsin. Şimdiden desteklerin için çok teşekkür ederim. Ve Mikro 4'ü bitirdik. Ve bir sonraki Mikro 5'te görüşmek üzere diyorum. İyice çalışın, bolca soru çözün. Çünkü geometri soru çözerek net arttırılır. Geometride eğer bir konuyu tamamen öğrenmek istiyorsan soru çözmeye devam edeceksin. Yani eksiklerin elbet olacak. Bu eksiklerin üzerinden gitmek için bolca soru çözmek lazım. Anlaştık mı? O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar. Bay bay.